Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Aile kurmak ve sağlıklı nesiller yetiştirmek. İşte İslam dini tarafından ısrarla tavsiye edilen hayat modeli. Kur'an'a göre de kadın ve erkek arasındaki muhabbet ve merhamet bağlarıysa Allah'ın varlığının delili. Aile ise onun bir lütfu. İslam, aile kurmak kadar bir aile olmanın da sorumluluğunu üstlenmeyi emreder. Aile olmak, bir duygu ve fikir birlikteliğini, dostluğu, güven, merhameti, adaleti, iyilikte yardımlaşmayı ve kötülüğe karşı ortak mücadeleyi gerektirir. İslam'da ailede şiddetin yeri yoktur. Her hususta olduğu gibi aile hayatında da bizler için en güzel örnek olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, eşlerine, çocuklarına ve yanında hizmet etmek için bulunanlara tek bir kötü söz dahi söylememiştir. Çünkü kişinin eşine, çocuklarına, anne babasına, kardeşlerine ya da yakın akrabalarına yönelik her türlü saldırgan davranış, kanunlar önünde suç, Allah karşısında günahtır. Müslüman için eşiyle, çocuklarıyla, anne babasıyla bir yuva içinde yaşamak en büyük nimet. Ancak her nimet gibi bunlar da bir imtihandır elbet. Aile bağlarını güçlendirmek ve ailesini her türlü kötülükten ve tehlikeden korumak, kadın ya da erkek her Müslümanın vazifesidir. Aile fertleri arasında ayrım yapmadan adaletli davranmak, herkesin hakkını gözetmek, sevgi ve saygıya dayalı bir iletişim tarzını genişletmek Müslüman olmanın gereğidir. Çünkü Müslüman ailesine iyi davranır.